Ben hiç sanmıyorum. Yani şöyle bir şeyden baş gireyim ben, isterseniz söze devam edeyim. Şimdi bir defa Türkiye'de yabancı güçlerin veya dış güçlerin demokrasimize müdahale olan ortamlarda bir işlev edindiklerine dair tarihimizde örnekler vardır. Ama o darbeleri bir tarafa koyarsak Türkiye'de bütün iktidar değişiklikleri sandık üzerinden geçmiştir.
Hı hı.
Bugüne kadar da sandık tartışması benim kendi yaşamım boyutuyla baktığımda İstanbul Belediye seçimlerinde olmuştur. Onun da sonucu malum.
Evet.
Şimdi iktidar böyle bir dar boğaza girmiş vaziyette ve bu dar boğazda bence önümüzdeki dönemde buna benzer başka tedbirleri de almak yönüne gidecektir. Kaçınılmaz olarak gidecektir. Yani örnek vereceğim, günün birinde bir Dışişleri Bakanı, filanca ülkenin Dışişleri Bakanı Türkiye'ye gelse ve dese ki tamam ben şimdi Çavuşoğlu'yla konuştum. Ha, bir de muhalefet liderleriyle konuşayım dese ne olacak? Konuşamaz mı o yabancı ülke temsilcisi? Bırakıyorum büyükelçiyi. Bir ülkenin Dışişleri Bakanı geldi Türkiye'ye. Çavuşoğlu'yla konuştu. Dedi ki bir de şeylerle, muhalefetle bir kahvaltıda buluşayım dese ne olacak? Kıyamet kopacak tabii ki yine. Niye konuşamıyor? Çünkü o gelen Dışişleri Bakanı şöyle bir kanaate sahip. Biz özür dileyerek kelimeyi kullanacağım. Biz Abbas Yolcu diyoruz değil mi? Bütün büyükelçilikler de Türkiye'deki durumu analiz ediyorlar ve kendi memleketlerine raporlar yolluyorlar. Ve o raporlarda da büyük ihtimalle diyorlar ki galiba Abbas Yolcu. Ha, bu Abbas Yolcuysa bunun yerine kim geliyor? Kimdir yani önümüzdeki dönemde Türkiye'yi yönetecek diğer seçenekler ne ki? Halka bunlar sunulacak. O halka sunulacak seçenekleri ben de tanısam, ya bunlar neyin nesidir, kimin fesidir, siyasetleri nedir, Türkiye'nin Avrupa ilişkilerine nasıl bakarlar, hukuk düzenine ilişkin kaygıları nedir, demokrasi, bunu düşünüp bu kişilerle yüz yüze konuşmak arzusunu ishar edebilir mi bir şey? Bakan yapar. Önümüzdeki dönemde bunu görürseniz hiç şaşmayın. Çünkü nehir belirli bir istikamette akıyor. Bunun durdurulması mümkün değil. Hatta ben şöyle bir benzetme yapıyorum. İktidarın bugün içinde bulunduğu durumu ben bir kum saatinin üst haznesine benzetiyorum. O kum saatini bir çevirdiniz mi o kum boşalır. Onu durduracak güç yoktur. Ha, Türkiye'de o güç de bizde değil, halktadır. Halk da sandığa gittiğinde oyunu kullanır. Bu iş hep birlikte saygı duyarız. Bir yanlış anlamaya meydan vermeyeyim. Ben büyükelçiden bahsetmedim. Bir bakandan bahsettim.
Hı hı.
Yani günün birinde X ülkenin Dışişleri Bakanı Türkiye'ye geldiğinde Çavuşoğlu'yla tabii ki konuşacak. Çavuşoğlu'ndan sonra da çıkıp ya ben şu yabancı biraz ben Türkiye'yi okumakta güçlük çekiyorum. Bir de muhalefetten dinleyeyim bakayım durum nedir dese ne olacağını çok merak ediyorum. İleride gündeme geleceğinden emin olduğum bir tablodan bahsediyorum. Ama oraya giden yolda iktidarın bence attığı taş ürküttüğü kurbağalara değmedi diyeceğim bir tablo var şu anda. Bunun nasıl bir fayda sağladığını önümüzdeki dönemde uygulamasıyla göreceğiz.